Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pes iki bin yirmi dört yani Pes iki bin yirmi bir, iki bin dört ya iki bin yirmi dört
Amına kodumun konuşmasını bilmem pezevenk.
yaması ile Analig serimize devam ediyoruz. Bugün ikinci bölümdeyiz. İlk bölümümüz yayınlandı. İlk bölümümüzü izlemediyseniz hemen yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz ve güzel transferlerimiz olmuştu. Ve şu anda oyun planımıza göz attığımızda oyun planımız şu anda bu şekilde. Andres Iniesta gibi oyuncular da takımımıza katılmıştı. Draxler'i geri kazandırmıştık. Bugün transfer döneminin son günü. Eğer takımımızdan istek gelenler olacak mı bilmiyorum. Şu anda bizim maaş bütçemiz olmadığı için transfer yapamıyoruz. Ama dediğim gibi bir tane oyuncuyu satarsak oyuncu transfer etme şansımız var. Kimleri yollayabiliriz onlar belli değil. Şu anda isteklerimiz yok. İleri atlayalım bakalım bize istek gelecek mi? Onlara da bakmış olacağız. Bizi ilk defa izleyenleriniz varsa kanalımıza abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açın ki yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Analiglerimiz, First Touch oyuncu kariyerlerimizi kaçırmazsınız. Kulüp Atletik Union Medem'i yolluyor. Bardak güzel. Neden bu Medem'i hep istiyorlar onu bilmiyorum. Evet, başkanımız yine bizi yanına çağırdı. Medem yapılan zamanımızda iyi bir teklifimiz var. Anlaşma gerçekleşti. Not, notları satıp imzalayalım hadi diyor. Medem'i satalım diyor başkanımız bize. Neden yani ya? Kabul etmişler. Şartları kabul et. Medem'i yolluyoruz. Ne var şu Medem'de? Niye hep bunları yolla yolla diye bana bir şey yapıyor ki bu başkan? Abi bana niye karışıyorsun ya? Ben belki adamı oynatacağım. Evet, transfer dönemi artık kapanmış oldu. Yanıt vermediğimiz transfer görüşmeleri bulunuyor mu? Diğer takımlarda bizim maaş bütçemizden dolayı alamadığımız oyuncular var. Onlar... Ya bir şey diyeceğim. Yaklaşık iki haftadır oyunda iki haftadır maç oynanmıyor. Bu adamlar nasıl yorgun olabiliyor? Bana biri bunu açıklasın yani. Bu adamlar nasıl böyle yorgun olabiliyor ya? Kale, yedek kalecimiz de yorgun. Tepeli Spor, Antalya Spor Stadyumu Antalya Spor ile karşılaşıyor. Ev sahibi takım Antalya Spor başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Maradona on numaralı formayı giyiyor bize. Gördüm seni. Bahadır Öztürk. Antalya diye taraftarlar etkisini göstermeye başladı. Maçın başında dakika dört. Taraftarlar Antalya Antalya desteklerini eksik etmiyor şu anda. Tepeli Spor yalnız hissediyor.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Orada yalnızdık. Leandro Paredes. Tabii Leandro Paredes değil bu da. Leandro verdi Morelo'ya. Morelo içeri açtı. Arka direğe doğru dönerek kafa olmadı. İstiyor. Artık şey yapalım. P T T birincilikten yükselmesin. Şey bu. Ama abi yeni seriye çıktık yani. Onu yapacak bir şeyimiz yok. Her sene böyle <laughs> oyuncularımız devam edecek olsa neyse diyecek bir şeyimiz yok ama şimdi biz bir şampiyonluğumuz var. Yıldız nasıl takalım bilmiyorum. Onu yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi tek paslarla geldi Tepeli Spor, olmadı. Olmadı. Orada Draxler gelişine vuramadı. Tek paslarla iyi geldi. Gol verdi. Hızlı kullandı Antalyaspor. Adem. Adem vurdu. Kaleci. Korner kullanacak Antalyaspor. Holman. Holman. Iniesta presini sürdürüyor. Iniesta aldı şimdi. Iniesta ne kadar hızlı koşabilir bilmiyorum ama koş Iniesta koş. Verdi pasını. Orada bayrak kalktı. Hakem avantajı bıraktı. Leandro. Leandro. Draxler güzel aldı önüne ve gol. Julian Draxler etkisini göstermeye devam ediyor. Gazeteciler Draxler boşa transfer demişti. Abone ol kankam. Abone ol. Abone ol. Ve Draxler şu ana kadar tüm maçlarda gol katkısı yaptı. Asist de olur, gol de olur. Etkisini gösteriyor. otuz birinci dakikada Draxler'in golü. Antalyaspor karşısında bir sıfır öndeyiz. Bu maçı kazanırsak diğer maçı geçebiliriz aslında. Yani güzel olur. İki maçı da yapmamış oluruz hem. Ligde Pendik Spor'la maçımız var. Leandro. Leandro şimdi Morello'nun önüne doğru. Morella niye salıyorsun abicim? Antalyaspor'u uzun top oynamayı zorluyor. Beza. Draxler. Draxler Leandro'ya doğru. Leandro vurabilir mi? Vuramadı. Faul yaptığını işaret ediyor Leandro'nun hakem. Bugün şimdi bu videoyu çekerken First Touch altıncı bölümü yayınlandı oyuncu kariyerinin. Şöyle bir şey diyeceğim gençler. Şimdi geçen videonun altına da yazdım. Bu oyunun indirme linkinin videosu kaldırılmış. Yani neden kaldırılmış bilmiyorum. Adam kaldırmış. Yani link de o videonun açıklama kısmındaydı. O videoda kaldırıldığı için açıklama kısmı da otomatikman gidiyor. O da gitti yani. Link yok, indirme linki yok. Golle başlayalım derken Zaradona'yla ne kadar böyle bir plan yapabiliriz bilmiyorum. Şimdi kaleci çıkışlı bir hata yaptı. Mert Yılmaz çifti pres yapıyoruz orada. Mert Yılmaz kornel. İyi pres sonuç getirdi. Kornel kazandık. Julian Draxler ortaya doğru savunmaya çarptı top. Andres Iniesta kontrol. Andres Iniesta. Iniesta'dan bir pas hatası. Ama Hatasını telafi ediyor Iniesta. Iniesta. Lucien Bonnet. Savunmaya çarpan top kornel. Taraftarlar Iniesta'yı alkışlıyor. Bu hareketlerinden sonra Antalyalı taraftarlar da beğendi gösterisini, kısa savunu. Bünyamin Balcı şimdi çok güzel geldi. Antalyaspor Erdoğan Yeşilyurt, Adem Buksa'ya, Adem Buksa Erdoğan'ın önüne Erdoğan geliyor. Erdoğan da geliyor Antalyaspor kaleci. Dönen top direkt. Antalyaspor golü yaklaştı. Beraberlik golü yaklaştı ama direkler izin vermiyor ve kaleci Staten kontrol ediyor. Antalya hızlı başladı ikinci yarıya. İleriye doğru kalecimiz kontrol ediyor. Orada sert bir hareket. Zaymer Buksa'ya doğru. Buksa, Saric şut açısı vermememiz lazım. Van der Streek orada iyi geldi. Morel araya girdi şimdi. Sebastian Durisi. Volk'ta doğru kötü bir pas. Paslarımız geçmiyor. Iniesta araya girdi. Iniesta kaptırdı. Adem. Iniesta'dan çok iyi müdahale. Şimdi kontratak şansı. Yine kayarak müdahale. Çok güzel bir müdahale geldi. Şimdi Dario Saric. Saric. Maç şu anda o kadar heyecanlı ki neler olacağını kimse bilmiyor. Dakikalar seksen beşi gösteriyor artık. Antalyaspor beraberlik için son kez yükleniyor. Ufuk Akyol ileriye doğru. Şimdi savunma hareketi, kontratak şansı. Pas geçerse güzel. Volkert ne yapıyorsun Volkert? Volkert Ömer Toprak dakika doksan. Yine bir uzun top geldi Antalyaspor'dan. Dönen toplar hep Antalyalı oyuncularda oluyor. Artı iki verildi şimdi. Nathan Silva. Beza geçmiyor abi, geçmiyor. Ufuk Akyol'la geliyor Antalyaspor. Ufuk Akyol yine Nathan Silva'dan Beza'ya ve maç bitiyor. Bu müthiş mücadele bir sıfırlık galibiyetle sonuçlanıyor Tepeli Spor'un. Gerçekten güzel, heyecanlı bir maçtı. Hele ikinci yarıları. Tepeli Arena'da Tepeli Spor, Antalyaspor rövanş mücadelesi, ikinci ayak mücadelesi. İlk maç bir sıfır Tepeli Spor kazanmıştı. İkinci maçta ise bakalım neler olacak bu sefer Tepeli Spor. Yine farklı oyuncularla ama yine ilk on bir oyuncularıyla başladı. Bakalım neler olacak Tepeli Spor adına ve Antalyaspor adına. Antalyaspor hızlı başladı. Shiner, Shiner hata yapmadı. Çiçek. Tepeli Spor'da pozisyonlarda rotasyon yaşandı. Hem ilk maçta olsun hem ikinci maçta olsun. Sinan Gümüş'te geliyor Antalyaspor. Kaleci De Gea. De Gea United'dan ayrıldıktan sonra Tepeli Spor onu iyi kaptı. Durisi tek pas Beller abi. Beller abi. Beller abi Güray Vural'dan geçemedi. Veysel Sarı ileriye doğru mister Çiçek De Gea çıkıştı. De Gea İsrail'i indirdi. Leandro'dan Moraes'e. Moraes'ten Leandro. Leandro geçti. Durisi direkten ve orada bir şey oldu.
Top direkten dönünce hakem avantajı saldı. Serbest vuruş kullanacak Tepeli Spor. Gol olursa zaten müthiş olur. Shiner. Shiner az farklı üstten dışarı çıkıyor. İkinci yarıya Antalya Spor başlıyor ve ikinci yarıda da Tepeli Spor'dan oyuncu değişikliği geldi. Oyuncu takviyesi geldi Berkay Batum'dan. Sinan Gümüş. Julian Draxler oyuna girdi mesela. Bünyamin Balcı ile geliyor Antalya Spor. İkinci yarıya hızlı başlamak istedi. Kötü bir pas geldi. Şimdi Julian Draxler'e doğru çok kötü bir pas. Hülkenberg. Hülkenberg iyi geçti Hülkenberg. Top Draxler'e geldi. Julian Draxler offside söz konusu değil. Draxler'e geliyor şimdi Tepeli Spor. Draxler, Draxler arkaya ve gol! Walcott. Walcott attı, bir sıfır öne geçti Tepeli Spor Antalya Spor karşısında. Draxler sürdü sürdü. Burada iyi geçti. Hızını kullandı. Baktı arkadaşlarına. Walcott atmak istedi. Walcott savunmaya çarpan top ağlara gidiyor ve bir sıfır oluyor skor ve toplam skorda iki sıfır oluyor. Antalya'nın üç gol bulması lazım direkt turu geçebilmesi için. Moraes Hülkenberg'e doğru kötü bir pas ama Hülkenberg aldı onu. Hülkenberg. Hülkenberg Draxler'in önüne. Julian Draxler, Draxler, Draxler. Julian Draxler. Kalecinin çıkışını gördü. Aşıttırdı. iki sıfır oldu. Julian Draxler. Hülkenberg'ün de bu golde payı çok büyük. Burada mücadele etti. Draxler'ın önüne verişi. Julian Draxler aşıttırdı sol ayak dışı. Topu ağlara yolluyor. iki sıfır öne geçiyor Tepeli Spor. Adam bir kere skorer değil abi. Moraes, Kaan Arıcan. Toplam skor şu anda üç sıfır. Antalya'nın en az üç gol bulup maçı uzatmalara götürmesi lazım. O da şu dakikadan sonra olur mu belli olmaz. Ama olmaz diye tahmin ediyoruz. Erden Yeşilyurt. Savunma araya girdi. Şimdi Andres Iniesta. Iniesta baktı, çevresini kontrol etti. Hakem devam dedi. De Gea çıktı tonu ve top çıkıyor. Walcott'a geldi top tekrardan. Walcott. Walcott. Kötü bir şut. Savunmaya da çarptı tabii ki. Kalecinin tutması kolay oldu ve son düdük geldi.
Nasıl bağırıyor arkadaşına? Maçı kazanan Tepe Spor, bir üst tura yükselen Tepe Spor oldu. Ve bir bakın bir sonraki turdaki rakibimiz kim oldu? Bir sonraki turdaki rakibimiz direkt Galatasaray oluyor. Çok zor. Çok zor. Direkt Galatasaray'la karşılaşmamız bizim için kötü. Bir sonraki maçımız Pendik Spor ile olacak ama o da arkadaşlar uzun video olmaması adına diğer videomuzda olacak. Şimdi sizler de dediğim gibi transfer isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi mister Çiçek için transfer isteği gelmiş. Zaten ondan sonra da Başakşehir maçı var ve ondan sonra Galatasaray ile arka arkaya maç olacak. Ondan sonra bir de Fenerbahçe ile maç var. Bu kadar zorlu bir maç tablomuz var yani. Daha sonra da artık Süper Lig'de yollar devam edecek. Ve ara transfer dönemi açılacak. O da artık ne zamana? Daha sonra ya. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.